Yeah.
Selamlar arkadaşlar. Söylemek istedim. Lilia aldım abi. Lilia'ya şöyle güzel build yapacağım. Olay ne biliyor musunuz Lilia'da? Olay Shuzok kasmada. Şu item var ya. Şu. Şaksu'muş, yanlış söyledim ismini. İsmini öğrenmek lazım. Jack Shaw nasıl okunuyorsa artık. Bu itemi alacağız. Güzel build yapacağım. Çok hoşuna gideceğiz büyük ihtimal, gidecek büyük ihtimalle. Çünkü yani herkes bu build çıkıyor artık. Hele Yuumi falan varsa ölmüyor. Çok hızlı koşuyor. Yani bozuk bir tık. Bunu göstermeye çalışacağım. Bir de biraz hastayım, kusura bakmayın. Herhalde düzenli bir kere hasta oluyorum artık. <laughs> Alışkanlık haline getirdim. Havalar çok kötü ya. Koronadan sonra dünyalar dağıldı iyice. Ne oldu bilmiyorum, vücutlar artık ama fena patladık. Tık aldım bunu. Şuradan W. Zınk yat oğlum. Güzel. Buna smite mi koysam acaba? Oğlum ya buna smite. Şuna gerek yok, biraz fazla vuruyor. 70 vuruyor ve oha. Cidden fazla vuruyor. Ölür. Okey. Zınk tam ortaya. Güzel. Jax'i kesin gampleyeceğiz ya. Full camp Jax yapabiliriz arkadaşlar topa. Set kasarsa çünkü hepsini kesiyor. Bir Vayne sıkıntı sete. Yenilmez oynuyor bir de. Okey, büyük ihtimalle biraz tank oynar. Böyle bir şey yaptım. Fize değer mi diye denedim de değmedi. Denedim şansımı. Değse çok tatlı olurdu çünkü. Tamam. Bunlar ölecek. Okey, güzel. Çok iyi. Biraz canım gitti ya. Çok red bot yapması lazım ama yapmadım red bot. Ben olsam yapardım. Ormana giremem zaten çocuğun. Smite'ı golem atacağız mecbur. Öldüm oğlum, bu ne ya? Geberdik usta ha. Öl lan. Jax'a gank atmam lazım şu an. Ya gözüm full Jax'a fark ettiyseniz. Set ölme oğlum. Oo, teleportu var ama bir daha gelmem lazım. Dur, şöyle. Ah, tamam. İtme, TP açacak. Keseceğiz. Keseceğiz, TP açacak, keseceğiz. Bitiyor ki.
Her şeyle yüzleşirim ama göz göze gelmem.
Ne lan bu? Ne lan bu? İlla baksa delirecek ya beni. Var ya illa baksa rahatladı mı Şako kardeş? Ha? Ne gitti acaba, arkaya mı gitti? O, ta oraya nasıl gittin kanka, çok merak ediyorum.
Hadi gel. Gel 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 gel. Haydi oğlum yetişeyim.
Benim
Oy mis mis mis. Ekmek. Ekmek. O Jax'ı bir daha geçmiş set. Çok güzel. Alt F4'ü koyabilirsiniz rakip takım. Çünkü Apophis abinizin jungle'ı serttir. Güzel oynadık burayı. Shaco biliyordum ben üstünde olduğunu. Koydum bir anda şeyi. 5 yer oldu lan.
bıraktıklarım hep geride.
Kanka şöyle koydum Q'yu.
Kaybolur tabii.
Şöyle koydum Q'yu. İtmek istemez büyük ihtimalle ya. Hızlanayım diye koydum. Güzel. Bir tarayıcı alalım biz. Base'e gidip. Çünkü bu Shaco kardeşimiz görünmez olur. Göremiyorum. Tarayıcı harcayamayalım. Değil mi? İyi olur. Şunu alalım.
Gözlerinde kabus var.
Şimdi bizim bu bitene kadar canımız çıkacak ya. 2 tam olana kadar. Biraz oyun hızlansa dakika 15 2 tam olsa herkes falan. Hızlı gold gelse iyi olur. Biraz hızlı oyun. Çünkü hero'lar 3-4 itemden sonra oyun eğlenceli. Yani 3-4 item oluyor. Sonra hasarlar artıyor falan. Oyun eğlenceli moda geçiyor ondan sonra arkadaşlar.
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor.
Bak E'ye attım. Minyonları topladım ortaya. W attım. Hepsine W hasarı vurdum. İnceyi görün. Onlar önemli bu detaylar. İlk başta oynarken E'm yoktu, yapamıyordum onu. Ya da yapıyor muydum? Yo, E'm yoktu galiba. İkiler oluyor aynen. Bilmiyorum. Bak şimdi buraya E atacağım.
Gözlerini kapatmazsan açamazsın ki.
Sonra W atacağım. İşte toplandığı için hepsi crit yiyecek. Anladınız mı? Taktiği ince. Shaco var. O bizim bot ağır luzluyor ya. Neyse uzarsa bineriz. Liman hız verir. Ben dakika 6'da 6 olacağım. Çok iyi. Bayağı iyi. Mük. Bota gank atabiliriz. Aa, topa gank atabilirim.
De dalıma tutun düş.
Ultiye basarım. Jax'ı keseriz. Set ağır öne geçsin. Sonra base atarım. İtem alırım. Güzel geldim. Jax çok tırsak oynuyor. Gank atak dedik, adam tırsak oynuyor.
Ayakta durur diye biliyor ama aslında havaya uzanıyorlar.
Bunu kesek.
Çıtırtılar da horlamaları.
Base atsam daha iyi ya. Geldim geldim. Yok yetişemedim ya.
Ay! Uyku saati.
Aa, dodge'layabiliyormuş böyle.
Koşabilsin diye
Çok güzel abi. Çok güzel. Böyle nasıl dodge'layabiliyor oğlum çocuk ya? Saçmalık. Öleceksin, çık çık keser. Keser kanka. Bulaşma, keser keser. Beyzat. Saçmalık, başka bir şey değil bu arada. Valla saçmalık.
İnsanla tanışmak istiyorum.
Ulti boşa gitti.
Buralardan biri. Beni görebilen
Ulti yani bilmiyorum, şey AC gibi olması lazım bu uyutmanın abi. LB AC gibi olması lazım ya. Nasıl iptal edebiliyor ki? Saçmalık ya. Aa, attı ultiyi demiştim. Kendi üstüne yat oğlum. Çıkar ki oradan. Bariyer de kurtarır mı ki acaba? Kaysa kesemez ki onu, kesecek mi? 7 oldu adam kill alınca. Ciddi misin ya? Kaysa onu kesemedi mi? Ha, kesti. Okey. Güzel. Olsa botu keserdik. Nereye alacağım ben ya? Hadi bot lane ölüyor. Bot lane ölmedi bir senaryo yok galiba burada acı.
Esnemek uyku öncesi gülümsemedir.
Bu ne abi? Sal beni ya. Hadi abi ulti bastırdım adama. Onu da şaka kesiyor.
Biz bilmeden büyütür.
Tek gibi abi bu ne? Oğlum bu ne? Buraya oynayın lan. Şuna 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 şuna. Aha vision bitti. Vision bitti. Aha. Aha buna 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 vur. Tamam güzel güzel. Word. Çok güzel word. Hem item bitti. Hem şey Kalista böyle girdi. Ultisi yok. İkini attı birine galiba. Zilini attı. Güzel güzel. Redim al Peril'a gireceğim.
Kendime güvenimin tekrar yeşermesini bekliyorum.
Çok güzel çok güzel. Bayağı word dedik oyunu. Ultim olsa daha iyi olurdu. Ölmezdik.
O kadar çok çiçeği Bir gece onunla tanışırsın umarım.
Fizz fena oynuyor. Hatta çekti. Bir kötü oldu ama olsun. Fizz de keseriz. Benim burada bir build gelecek. Herkes keserim. Botu ne zaman geliyor? Dakika 9'da geliyor. Biraz kill lazım. Aa geliyor şimdi. Güzel. Bu şimdi geliyor. Bunu smite'ladım. Scuttle Herald yapacağız. Shaco büyük ihtimalle burada olacak zaten. Shaco ormana girebiliriz. Shaco 5'te ben geliyorum. AP Shaco mu? AP Shaco. Uy, güzel güzel.
Sarmaşır.
Baya güzel hem de. Alayım. Tamam.
Ruhum yeşeriyor.
Yat oğlum aşağı. Güzel. Allah nerede bu? Jax. Beni arıyor bir yerde. Ha buradaymış. Fizz geliyor bana.
Tuhaflığından dört nala kaçacağım.
Hı. Aha stun enayi. Ultisi var mı? Atma onu. Hii, onu yemesek iyiydi. Allah be, yemesek iyiydi onu ya. Yandan yedim ha. Botu bitirmenin zamanı geldi arkadaşlar. Çakal ya, iyi yapmıştı bize. Onu yemeyebilirdik. Bir direnci alalım bol bol. Şöyle vuruyorlar çünkü AP'den çok yiyoruz. Bilmek. Herhalde almam lazım. Bir atalım. Kırılırsa insan atarız. Güzel maç bizde ya. Shutdown vermesek iyiydi ama. Ben vermiş ama set vermiş. İyi. Ben de shutdown olması enteresan. Çok kaşınıyor Fizz ya. Vallahi çok kaşınıyor. Veigar kes oğlum onu.
Sihir aslında.
Adam 3 kişinin arasından yürüyüp çıktı acı. Yaklaşmasaydım keşke Q'sun. Q'm değilse ölüyordu herif. Onu da yediremedik. Şöyle yazsam yer mi ya? Eğimli gidiyor. Yok yemedir. Kesmişler, ben Herald'ı alacağım.
Gündüz düşleri, gece düşleri, öğlen düşleri, akşam düşleri.
Keseriz de emin değil ya.
Ay!
Şimdi niye sövüyor çocuğa?
Hua!
Topu almamız lazım. Herald'ı açacağım topa ben. Jax kötü zaten. Onu... Ha, can biçen alıyor Jax galiba. Yo, can biçen almıyor. Tank kesen item alıyor. Set iyi öyle demek. Şunu açayım ben şuraya. Jax'cığım kusura bakma kankam.
Seninle konuşmayı seviyorum düş.
Adama ne güzel vurdum öyle zınk diye ha. <laughs> Çok tatlı vurmadım ben ensesine. Şakırt diye.
Daha iyi.
Güzel güzel. Büyüdürencim çok fazla, Fizz beni kesemez. Diyorsa aslında ulti denesin. Ama oynamaz.
Oh! Her insanın bir parıltı var.
Buraya ward atmadı mı? Yok, atmamış. Sedo kuleye de mi aldı? Çok güzel. Ejder yardım istiyor kardeşim. Ejder alırım ben ya. Acele etme kanka. Blue alsaydım iyiydi ya.
Olduğumda çok şey duyuyorum.
Neyse geliyorum.
Aman!
Ejder alırdım ki zaten. Blue ejder red yapardım hacı. Manam yok. Ölecek o zengin orada galiba. Manam yok oğlum, girme. Manam yok, girmeyin. Der ki manam yok diyor mu, giriyorlar. Ha, kesti onu Vayne'i.
Güzel Veigar alsın. Kili sorun değil.
Günün güzelliği
Shaco'nun redini çalmam lazım. Red var. Aha Shaco botta free kill aldı. Ben bunun redini alacağım. Şimdi oraya Fizz gelirse oraya oynarım. Damlarım ama Fizz'in E'sini yemek lazım. Aha gitti bizim çocuk. Geç kaldık. Red uğruna bizim çocuğu bayılttık mı acaba?
Saldırmayı da bilirim.
Okey. 2vs 1 deneyeceğim. Denenir bence 2vs 1. Oo, öldük oğlum. Shaco'nun sahtesi kesti beni.
Beş defa bakmak fazla.
Ignite falan yedim ya. Ignite'e öldüm ha. Vallahi Ignite'e öldüm. 2550 diyor. Para etmiyor. Ölür müyüm bunu keserken? Ölmem galiba ya. Öldüm mü lan yoksa? Hayır hayır ölmedim. Bana gelmez mi Shaco? Güzel şey attı, kesemedi beni.
Sessiz şeyler çok güçlüdür.
Ölmem bence.
O yüzden fısıldıyorum ya.
4 farm kaldı. 4 farm. Şu şey şak baz mı ne bokso bitiyor. Nasıl söyleyeceksem ismini çok değişik isim yapmışlar ya. Şakbaz çok jo. Hı. Blue çalıyor galiba. Set Fizz alır. Fizz fena oynuyor ya. Fişek oynuyor çocuk.
Uykuculuk
Ben buraya dönüyorum. Base atıp ana eşya bitiyor maç. Keser Hafiz de bu bilgisayar.
hiçbir şey yalnızlık kadar ağlamaz.
Öyle artık be kardeş. Neymişsin ya? Ben de vuramadım ha. Base atsam kesemezdi. Net kesemezdi. Şu itemi alacaktım. Bak canım 1800, 2200 oldu. Hadi Veigar. Veigar'ın da AP'si az galiba. Ha, bir tık az. Şimdicik bize şu item lazım arkadaşlar. En önemli item İsrail'e lazım. Biraz da can alacağım ben. Fightlar uzun sürsün. Bu Fizz çok vuruyor. Biraz fazla vuruyor. Çok yedim Fizz'den. İnanılmaz hasar yedim. Adam osurdu öldük yani. Oo bu ne? Canım az gittim değil mi oraya ben, ondan oldu. İtem de almadım. Tamam almadık, canımız az gittik normal. Fizz early game'de güçlü arkadaşlar ama oyun uzayınca çok kötü bir şampiyon. Yani bir Zhonya alıyorsunuz, ultisi boşa gidiyor. Bir de ultisini E ile beraber patladığı için E de atıp giremiyor. Ultisine Q da atamıyor. Öyle ultisi patlıyor, Zhonya basıyorsunuz. Ultisi de skill'leri bitince ölüyor zaten. Ay. Şifayı kaptık ya.
Kıvrımlı bir akıl ihtimallere
Oy güzel dojun da kanka öleceksin ya. Ya dojun da öleceksin. Geliyorum ona. Bu. Ona bir şey var lan. Slow atmış. Aha. Tamam öldü o. Güzel yakaladı kaçıyor. Of kötü flash attı bir de çok güzel. Tamam fazla atar batar kardeş. Ben bunu alayım. Smite'da gerizekalı çalacak çünkü. İki kere Q attı. Belli yani hareketinden çalacağım. Koydum bunu. Güzel. Kime sövüyor ya bu sürekli? Birine sövüyor ama anlamadım. Bir tane armor alacağım bu arada arkadaşlar benim vurmasın diye. Ona özel bir tam alacağım. Ejder'i aldım. Red'i vardı adam. Red'ini aldım. Red'i almış adam.
Ne zaman dalımı
Şey çalmam lazım. Ne çalacağım bilmiyorum.
ağacı görüyorum.
Şey, aha o ne? Bilmiyorum ki abi o sahtesi. Ben de onu az vursun.
Kendim çok
Ama Fizz'e bak. Fizz var ya çok delikanlı ha. Hareketlere baksana. Ama manam bitti ya. Üf, manam bitti. Hesaplayamadık. Şu itemlerden sonra alacağım item mana vereceği için. Base atıyorum ben. Dağıtmıyorum. Hii. Bu neydi şimdi? Çıkalım buradan. Manasal sorunlar yaşamasam aslında oynayacağım da manam yetmiyor. Allah öldük. Smite attım yani. Ama en azından set kesecek. Aa, öldü öldü, tam bana kaldık, güzel. Rayla bitiyor. Okey. Güzel maç. Shaco ne yapıyor ya? İyi oynuyor ya. Tamam vursak aslında set kesecek ama tırsıyor. Niye sövüşüyor bunlar? Niye kavga ediyorlar abi? Anlamıyorum ki ben. Sinir atmak için sövüyor ona. Biz öndeyiz abi zaten. Shaco hiçbir işe yaramıyor ki. Ama 7 kili var. Çalıyor demek killeri. Bunu almamız lazım bizim. Riley alınca hemen abi şey alacağız Riley'nin üstünde. Donmuş yürek. Hem bekleme süresi hem mana sorunu hem de Vayne'in saldırısını ve Jax'ını zayıflatacağız. Çok işimize yarayacak item. Ama Blue ama salması lazım. İnşallah Kayısı almaz Blue'yu. Küçük Kazım. İyi saldı. Sal kankam. İyileşemedik ya. Bu hastalık ne arkadaş? Herkeste oluyor bu. Boğaz ağrısı bilmem ne kime sorsam aynı hastalık. Ne oldu? Yine bunlar virüs mü yaydılar ya? Korona yerine. Ama hafif diye insanlar şey yapmıyor mu? Aldı bunlar galiba onu ya. Dur geldim hadi. Ama smite'im yok ki. Yani aynı sürede ölecek. Ne gitti ya Fizz? Şey deniyor ama Fizz anlamadı hoca. Korkuyorum çalacaklar diye. Hadi ben aldım.
W mu atsaydı acaba? Siliman'a bir E verse hepsini keserim. Vayne'i keser mi? Bir de keser çok net. Kesmesi lazım. Aa, şey var, Nautilus var. Geliyorum kanka. Oraya uçarak geliyorum. Geliyorum geliyorum. Ulti basacak değil mi? Güzel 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 şöyle bir. Öl lan. Kanka. Bu ne oğlum bu? Hız ne? Şuraya gitti. Ha buradaymış. Yani buraya bir yere gitti belliydi. Oraya gitmez çünkü Baruz gibi oraya koşuyoruz hepimiz. Nautilus kaçtı galiba oradan. Ha ölmüş, okey.
Sulama. Tamam mı?
Niye rezillik dalga geçiyor ki çocuk da olabilir. Ölebilir ya.
Bir sır vereyim dur.
Kötü değil ki, shutdown aldık. Al yardım edeyim sana. Bekle. W at şimdi ya da Q at. Senin terzinin bir şeyler saçmalar mı anlamadım. Benim Rylai bitecek şimdi. Kimse kaçamayacak. Rylai alınca rahatlayacağız arkadaşlar.
İçin açar.
Al kankam. Sakin ol. Alabilirsin. İki item almışsın zaten. Lazım olur sana. Ben şöyle döneyim. Koydu. Buradan base'i koyduk acı. Şimdi Rylai'miz bitti. Biraz böyle armor defansı bir şeyler lazım bize. Her Q lane terk et köpek diyor. Allah'ın köpeği. Ya bunlar niye böyle ya? Ya niye böyle abi? Ona ağlıyor, ona sövüyor, ona kayıyor. Sakince gir oyuna. Luzunu al çık. Ay buna var ya 20 gold beklenir ama neyse gideceğim. Bu koracı. Baron alabiliriz. Baron free ya. Şeyim de var çünkü Baron için. Flash'ım da var. Bu free duruyor.
Bir yaprak ışırdadı.
Bu.
Dalıma sarılsam olur mu? Sarılayım.
İyi, Kai'Sa dinliyor. Adam bir şey saldık ya. Adam bizi dinliyor acı. Bak adamlar iki bot. Hemen free Baron'u aldık burada. Aracı açmasam iyiydi aslında ama olsun. Tam iş yapmış güzel. Çok tankız. Çok mobiliz ve vuruyoruz. Bu mükemmel bir üçlüyüz şu anda. Bundan sonra full tank gideceğiz. Force of Nature alacağım. Koşmak için. Tamam, Baron da aldık bedavadan. Ton geldim ona. Türüz tehlikeli madde geliyor mu? Aha geliyor geliyor. Neymiş ya öyle? Kaçıyor adam.
Uykuculuk halsizlikten iyidir.
Ölmem ki ben. Güzel.
Ona smite attım hacı. Öf öf öf. Shaco aldı kill'i. Sorun değil bence ama şu kaçması lazım. Ölecek Kai'Sa Shaco'ya. Shaco gelecek. Kai'Sa. Kai'Sa tek atar Shaco. Tamam, bu da bitti. Şimdi Force of Nature alacağız arkadaşlar. Doğanın kudreti neyse item bakayım da adına. Aynen. Bu item bizi at gibi koşturacak. Armor'un büyü direncine bakın zaten. Armor'um şu an çok fazla. Bizimkiler yarıyor oyunu. İyi manası bitti sonunda çocuğun. Ejder almak lazım. Çekecek onu. Set onu keser ya. Set çok güçlü. Videosunu çekmiştik. W patlatıyor GG. Kai'Sa var ya tam bir çakal. Baksanıza hacı. O kuleyi alacak. Farmda içecek. Kaç ama kaç. Ne yaptın? Kaç. Ejder alın. Aa, bir de bir şey almam değil mi? Yok, burası bitik. Ejder alacağız burada. Ejder çıkacağız. Ejder çıkmam lazım hızlıca. Ondan sonra topu açarız, botu açarız, bir tane açarız. Fight yapsak yeneriz. Kulenin kalmamış adamların. Benim fena tarıyor ama bizi. Benim bir üzdü beni az önce. Ne vurdu lan öyle çocuk, fena vuruyor. Aha geldim ona. O ne yapıyor? Aha aha attı oğlum. Yok mu W bir şey?
Parıltı var.
Hop köpek bağlı bize müştemel acı. O sahtesi bu arada. Sahtesi ulti bastım. Jeton biraz geç düştü benim ama olsun. Yakalarım oraya.
Sessiz olduğumda çok şey duyuyorum.
Ama ölecek onlar. Tankım ya, rahat oynuyorum. 300 armorum var. 200 büyü direncim var abi. Adamlar ne yapabilir ki bana? Ki doğanın kudretini de almadım ha bu arada. Yani daha almadım onu, düşünün.
Düşler bitmez. Düşü görenler
Benim gelecek ya buraya. Ama Vision vardı cana bak. O Vision vardı kırayım ben.
Evet, ben sana vurdum.
Bunu kıralım acıyı. Fullendik canımız güzel. Maç bitmiş ki. Ciddi misin? Beni oraya komple kesecek mi? Çocuk fena oynuyordu, kesebilir. Seti kesemez bence ya. Set yumrukluyor mu? Onun Jax'ı var, fena can. Yakalamıyor ki adam, yetişemiyor. Baksanıza koşamıyor. Adam Rayla falan yiyor, koşamıyor. Bak tokatı tokatı kestim çocuğu. Nautilus da buradaymış, dur onu da yakalayayım. Bu ne abi şimdi? Oha. Aha aha. Aha. Kapışırız oğlum kule altında ne olacak? Kapışırız.
Sessiz şeyler çok güçlüdür. O yüzden
Oğlum öl lan Nati. Lan oğlum niye ölmüyor? Aha kestim tamam. Kestim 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 kestim. Kule kaç vurdu? <laughs> 3000. Yenilmez bak nasıl açmışız abi. Dön GGVP. GGVP güzel maçtı. Güzel maçtı. Eğlendim. Çok eğlendim. Abi şu build en güçlü build'i. Porto'nun işi de bitirince zaten char uçuyor. Bir de zaten Armor 300, büyü direnci de 250 falan oluyor abi. Hani adamlar ne yapabilir ki o kadar armor büyü direnci? Koşuyorsun sürekli. Kulenin altına baksana da samba yaptım, dans ettim. Kule vurmuyor. Vuramıyor yani. Damage yetmiyor kulenin. Baksanıza 26K vurmuşum hacı. Bak setin 9 kill'i var. Ondan fazla vurmuşuz. Ama benim killim de çok. Ama biz jungle'lı kaldık. Kapışmadık ki. Güzel. Eğlendim. Görüşürüz. Bye bye.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.